Parti programımızı okuyan, Türkçesi yeterli düzeyde olan herkes o parti programında özellikle federasyon talep etmediğimizi çok rahatlıkla anlayabilir. Ama ısrarla kimse zahmet edip de parti programımızı okumadığı için sadece tezviratlar üzerinden yorum yapmayı tercih ediyoruz.
Serkan Bey, o zaman özür dilerim. Şu sizin parti programınızda var mı yok mu? Mevcut merkezi ve yerel devlet organizasyon yapısının ıslahı ile beraber mevcut yapının tabu olarak kabulünden vazgeçilerek olumlu ve olumsuz tüm yönleriyle eyalet sistemi, özerklik, federasyon gibi yönetim modelleri üzerinde serbestçe tartışılabilmelidir.
Evet evet şu anda siteden bu Serkan Bey. Evet. Evet.
Şimdi tartışılabilsin demek ayrıdır, istiyoruz demek ayrıdır. Herhalde Türkçesi olan herkes bunun farklı olduğunu anlayacaktır. Kimse mesela niçin bu cümleyi buraya kurdu, koyduğumuzu sanırım merak etmiyor.
Parti programından bahsediyoruz.
Yani özellik ya da federasyon talebi olmayan bir parti ne diye bunun tartışılmasının önünü açmak ister, niye programına bunu yazar diye kimse
Niye? Niye?
Buyurun.
merak etmiyor. Bizim partimizi kurduğumuz zaman çözüm sürecinin olduğu bir zaman. O zaman örgütün silah bırakması gündemde ve demokratik siyasetin kanallarının açılması meydanlarda, gazetelerde, siyasetçilerin dilinde slogana dönüşmüştü. Biz de tam o zamanın ruhuna uygun olarak dedik ki birileri eğer bu ülkede birlik ve bütünlüğü bozmadan, burası çok önemli, altını çiziyor. Ülkenin birlik ve bütünlüğünü bozmadan, ülke içerisinde farklı yönetim modellerinin olmasını isteyebilirler. Bu kimseler ellerine silah almaya ihtiyaç duymadan bunları gelip tartışabilsinler. Bizimle tartışsınlar, biz tartışalım. Olumlu yanlarını, olumsuz yanlarını, olabilirliğini tartışalım. Mesela biz yerel yönetimlerin güçlendirilmesini istiyoruz, evet, ama bu özellik istediğimiz ya da federasyon istediğimiz anlamına gelmiyor. Birileri bunu tartışmak istiyorsa da önlerini açalım, önleri açılsın. Hiçbir yönetim modeli tabu olarak kimseye dayatılmasın. Biz şuna inanıyoruz.
Serkan.
Birlik ve bütünlüğümüz bozulmamak kaydıyla herkes yönetim modelleri üzerinde serbestçe fikrini ifade edebilsin, tartışsın. Eğer gerçekten de halkın kahir ekseriyeti, büyük çoğunluğu uygulamak isterse bunun önünde hiçbir engel olmamalı diyoruz.